Arkadaşlar Minecraft'a girdim. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar bugün köyde hayatın birazını çekmek istedim. Şimdi o zaman hadi bakalım başlıyoruz. Abi yaratıcılıktayım. Hemen hayatta kalma yapalım. Canım. Abi nerede ya? Hiçbir... O... Yemin ederim köy, yemin ederim. Oğlum böyle bir köy görmedim. Ben hiç hayatımda böyle bir köy görmedim. Oğlum bu ne? Ben hayatımda böyle bir köy. Hristiyan değilim ben, yok yemem. Bu ne ya? Böyle köy mü olur? Siz hiç arkadaşlar Minecraft'ta böyle bir köyle karşılaştınız mı? O ne? Su mu? Dere mi ne o? Gizli alan mı var? Köy korkunç görünmüyor. Arkadaşlar bur buranın ne olduğuyla ne olduğuyla ilgili fikri olanlar yaz. Tahta kılıcım, otuz zümrütüm var arkadaşlar. Ve böyle deli şeylerim var. Bu neymiş? Bu ne oğlum? otuz iki elmas diyor oğlum. Elmas diyor. Yuh ama kardeşim ben elması nereden bulayım? Kiralık. Kiralık. İki tarafta da kiralık yazıyor. Bunlar ne? Ee, onun içine mi koyacağız? Ya abi ben otuz iki elması nereden bulayım? Bende otuz zümrüt var. Zaten zümrüt alsa da yetmiyordu ki, otuza gidiyor. Selam. Selam. Niye konuşmuyorsun? Konuşsana. Çok utangaç arkadaşlar sanırım ben çok verdiğiniz zümrütleri buraya... Zümrüt mü? Ne zümrütü? Bir dakika, zümrütle satılan şeyler var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunlar ne? Yes be, yes, yes.
Yes be, yes. Yes be. Ama ben elması nereden bulayım? Tam bunları eve yerleştirip de elmas bulmam lazım otuz iki tane. Craft Building çalışma masası, eşya yapma masası altı. Zümrüt sığmamış. Bir sürü işim de isim takmışlar çünkü. Zaten bu kadar üç tane isim var. Evet. Daha ne var? Tablo. otuz ya otuz iki elmas, bu da zümrüt. Yani bunlara yetmiyor. Niye? Ya ben bu Creeper'ı çok beğendim bu. Bunu alırız bunu. Bunu, bunu alırız. Bunu alırız. Eşya çerçevesi. Oha, eşya çerçevesi neymiş be? Yo. Bu ne? Zırh askısı bir altmış. Oha, altmış dokuz ne? iki iki bir He altmış altı bir de iki tane daha. altmış altı zümrüt. Çüş. Ben o kadar zümrüt. Sandıklar yirmi iki zümrüt. Yetiyor. Sandıklarımızı. Oo küçük. E iki tane aynı. Buna niye? Aa bak. Bak bu tuzaklı san sandık yazıyor. E kandırmak için. Bak tuz sandıkta böyle böyle kahverengi bir şey olmaz arkadaşlar. Tuzaklı sandık bu. Bu da tuzaklı. Abi. Gece ol. Hayır gece oluyor Allah. Abi hayır hayır. Abi sen bunu nereden buldun? Ya niye bu kadar utangaçsınız ya? <laughs> Oğlum. Şu anda kalmayalım arkadaşlar. Biraz bölümü tanıyayım dedim. Bu ne lan? Burada satılık yazmıyor. Bir var mı? Hello. Ne var? Orada bir şey yok. Arkadaşlar neyse herhalde adamın evi. Adamın evini rahatsız etmeyelim. Arkadaşlar bir ayar yapayım sonuçta. Modu ben kurdum. Köy bana denk geldi. Ay yaratıcı demişim ya. Allah Allah. Ben ne salam. Hadi. Bir kısa süreli arkadaşlar. Gündüz yapalım. Şu anlık bir, bir şeylere bakıyoruz. Moda başladım da tabii böyle yapmayacağım. Birazcık bakayım. Kontrol edeyim bir de yukarıdaki lanet canavarlarda.
Bir şey dengesi yap. Heh. O niye ganimetlere düşmüyor? Abi gel. Gel sizi öldüreceğim. Tahta kılıçla ne yapayım ki benim? Bir de deri şeyim var. Hayır. Deri. Pantolon ve başlık. Gel. Acaba Creeper'ların canı beş midir? Bence beş. Evet öldürdük. Barut. <laughs> Evet arkadaşlar böyle bunlardan bir şeyler alacağım ben. Arkadaşlar ben böyle bir şeyler öldüre öldüre bir şeyler almak istiyorum. Markette de niye ocak, sat ocak satılmıyor? Sonunda öldü. Sesini al. Ya abi burayla ilgili fikriniz varsa bir yazabilir misiniz yorumlara? Vurma, vurma, vurma zaten. Zırh beni doğru düzgün koruyamıyor. Allah'ım ya Rabbim. Selam. Oo, Creeper. Gel bakalım. Acaba arkadaşlar böyle takaslık bir köylü getirelim buraya ya, bir gelsin. Arkadaşlar tamam. Böyle takas eden. Ben ona bir şeyler vereyim. Ya da biz satalım, evet. Arkadaşlar biz nasıl bir şey satarız ki? E bunları satarım. İnsanlardan bir şeyler alırım işte. Mau. Ya da ben insanlara vereyim. İnsanlar mı bana versin? Ben insanlara vereyim, ben ben. <laughs> Bunun karşılığında ne verirsin diye. Evet. Oh, vay. No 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 no. Abi ben bir eve bakabilir miyim arkadaşlar? Bakalım içi nasıl? Aa, boş. Biz mi ayarlayacağız? Okay. Evet arkadaşlar boşmuş. Buraya tamam. Şuraya yatağı ayarlarız. Buraya. Şuraya. Hemen. Yukarı. Yok buraya daha değil. Buraya ayarlamayalım daha. Sonra yaparız burayı falan. Arkadaşlar.
Ya abicim, ocak sat. Ocak getirir misin buraya? Ya niye sen konuşmuyorsun? Bak senin için ben vururum. Var ya. Takas mı? Ne takası? Tövbe estağfurullah. Takas mı yapıyorsun abi sen? Allah abi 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 abi. Balık verir misin? Alalım mı? Balıkçıymış lan bu. Ya sen balıkçıysan bunları niye satıyorsun? Takas yapalım ne güzel. Arkadaşlar bunlar çok utangaç. Burada sadece bir köylü mü var lan? Abi şurası senin evin mi? Ya Allah'ım bir konuş konuş konuş. Konuş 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 konuş. Neyse. Ya ben bu tabloyu çok beğendim. Creeper. Evet. Bomba gibi patlayan sonra ölüme yakalanan Creeper. Pa- delidir biraz kendisi. Arabi o zümrütlerle ben balık alacağım ya. Çok acım zaten. Ne yapayım oğlum düşükse? Ne var burada? E bir şey yok. Altı göz. Bunun altı mı? Bunun altı olsa şimdi burası açık olurdu. Bir. İki. Şu var ya arkadaşlar, şurada görünürdü ne oldu. Şimdi bu altı gösteriyor. Bu alt kısımda şurada ne var? Ne var burada? Allah'ım yarabbim, tuzak mı var? Ne var burada? Adamın evi mi? Bir söylese adam doğru düzgün olacak. Niye söylemiyorsun kardeşim? Bu ne ya? Ben bu evde yaşamayı isterdim. Hiç satılık değil. Ya abi bak. Eğer söylemezsen dükkanındaki her şeyi yıkarım. Hadi. Şu ev senin mi? Şuradaki bak, şuradaki. Konuş. Bak Allah'ına şükret. Dua et. Bak yapmıyorum. Şuradakileri böyle pum diye kırmıyorum. Dua et. Evet. Göz. Siyah göz. Abi ne kadar güzel. Ben en çok ya mavi yatak yok ya. Bunu alırız. Bu maviye biraz benziyor. Niye mavi yatak yok? En sevdiğim ikinci renk yok. Üç var ama bak. Üç yeşil. Hani arkadaşlar bu yatak beyaz ya. Her şeyin üzerine böyle bu topçuğu getirince şey oluyor ya arkadaşlar. Beyaz oluyor. Beyaz yaparsak ne olur? Hemen bakıyorum. Yastıklar zaten. Ana, ana ultra beyaz oluyor. Abi hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaş gideceğim, uyuyacağım. Bir dakika. Gece olsun, gece olsun.
Geç olsun. Hadi, hadi, hadi. Geç olmuştur ya ben. Abi kafayı yiyeceğim. Dükkanda uyuyorum. İnşallah adam fark etmemiştir. Dur. Bakmasın. Alıyor oraya bakıyor. Bu oraya bakıyor. Arkadaşlar bu salak ya. Hiç uyumuyor. Gidip evine bir uyu ya. Ama uyumuş da olabilir. Nerede merkez? Ya ben o elmasını nereden bulayım? Kiralık. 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 Kiralık da kiralık. Sanduk sanduk. Arkadaşlar Ferited gibi video yani. Ben neyse arkadaşlar burada bitirelim. Bölüm bölümle alakası yok arkadaşlar. Kısa bir tanıtım yaptık arkadaş. Bölüm bir falan değil. Sadece tanıtım yani, bu da bölüm sayılmaz herhalde. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet. Ceketimle birlikte. Aa. <laughs> Allah'ım ya.